Öncelikle şu başlığa bir dikkatli bakalım. İngilizce ve Türkçenin telaffuz açısından karşılaştırılması. Yani başlığı şöyle atmadım. İşte İngilizcenin telaffuzu diye atmadım. Demek ki bizim İngilizcenin telaffuzunu anlayabilmemiz için ya da ne olduğunu ne olmadığını anlayabilmemiz için önce konuştuğumuz dil olan Türkçemizin telaffuzu üzerinden bir yürümemiz gerekiyor. Yani karşılaştırmamız gerekiyor o iki dilin telaffuzunu. Bu açıklamayı yaptıktan sonra şimdi efendim şu slayttaki harflere bir bakın. E hocam bunlar ne yahu? Bildiğimiz şeyler. Doğrudur efendim. Bildiğimiz şeyler de bir benim bakış açıma bakın. Şimdi güzel insanlar bakın şimdi. Eğer siz adı İngilizce olan bir dili şu veya bu şekilde, şu veya bu nedenden ötürü öğrenme kararı aldı iseniz o dilin alfabesi ile muhatap olmak zorundasınız. E şimdi bana diyeceksiniz ki hocam tamam da biz de aynı alfabeyi kullanıyoruz. Doğru da size bildirilmeyen, size anlatılmayan ikinci bir şey daha söylemek zorundayım. Ana dili yazıldığı gibi okunan, yani bizler, yani ana dili Türkçe olan bizler eğer İngilizce öğrenmeyi kararı aldığımızda iki tane alfabeyi bilmek zorundayız. Hadi buyur buradan gel. Bir tanesi yazı alfabesi, yani yazmak istediğinizde kullanacağınız alfabe. Bir tanesi de İngilizce kelimeleri telaffuz etmek istediğinizde sevgili dostlar bilmeniz gereken ikinci bir alfabe. Rahat olun. Yazı alfabesiyle okuma alfabesi benzeşiyor birbirine. Evet, farklılıklar elbette var. Peki hocam neden bizim için ikinci alfabeyi bilmek gerekiyor? Evet, hepinizin yakındığı bir şey var İngilizce öğrenme sürecinde. Diyorsunuz ki bana haklı olarak hocam biz İngilizcenin telaffuzunu yapamıyoruz. Niye? E çünkü diyorsunuz ki hissiyatınız şöyle hocam, Türkçenin telaffuzu ile İngilizcenin telaffuzu farklı. Bak önemli olan bunu hissedebilmeniz. Bu farklılığın ne olduğunu söylemek zorunda değilsiniz. Farklı olduğunu hissediyorsunuz. Evet, İngilizcenin telaffuzu ile Türkçenin telaffuzu tamamıyla birbirinden farklı. Çünkü neden? Konuştuğumuz dil olan Türkçenin bir özelliği var. Ne o Tahir hocam? Dilimize ait her bir sesin tek bir harf karşılığı var. Genel konuşuyorum ama istisnai durumlar tabii ki var. Yani sen benim güzel Anadolu'mun bir yerine gidip de ne yapıyorsun ifadesinin karşılığını ne örüyorsun diye duyduğunda biz onu anlatmıyoruz. İstanbul ağzını anlatıyoruz. Heh.
Şimdi dolayısıyla işte bizim standart Türkçemizde her bir sesin karşılığı bir harf. Ama İngilizce öyle bir dil değil. Her bir sesin karşılığı bir harf değil. Yani böyle bir dille muhatapsınız. Dolayısıyla bu dilin telaffuzu ile ilgili uyduruk, kaydırık şehir efsaneleri, kuralları verdiğin zaman işte o dil çığırından çıkıyor. Şimdi dostlar, işte karşınızda İngilizce yazmak istediğinizde kullanacağınız alfabe, İngilizce kelimeleri telaffuz etmek istediğinizde kullanacağınız alfabe. Hiç heyecan yapmayın, hiç korkmayın. Niye? E burada garip garip işaretler var. Bak bir tanesi şu, şu. Biliyorum. Şimdi siz Allah'ım biz bunu nasıl öğreneceğiz? Şimdi dostlar bak ne olur sizden bir şey istirham ediyorum. Mantık kurmaya çalışın arkadaşlar. Bilgiyi taşımayın, bilgiye ruh verelim bu akşam. Bakın şu gördüğünüz içinde garip garip harflerin olduğu tabloyla ilgili bir mantık cümlesi söyleyeceğim. Diyeceğim ki bizim yapmamız gereken buradaki her bir harfin ses karşılığını bilmek. Ses karşılığını bilmek. Şimdi bunun ne olduğunu gelin Türkçenin özelliğinden yola çıkarak gidelim. Şimdi güzel insanlar, biraz sonra dünyadaki en özel varlıklardan bir tanesinin resmini göreceksiniz. Yani insan medeniyetinin devamıyla ilgili bir özel Cenab-ı Hakk'ın yarattığı özel bir varlık. Şimdi lütfen sizden istirham ediyorum, bir oyun oynayalım. Oyunumuzun adı şu olsun. O güzel varlığı, o güzel yaratığı gördüğünüzde kendiniz, kendinize içinizden o varlığın adını güzel bir şekilde söyleyin. Ama bana söylemeyin, kendinize söyleyin. Şu güzel bir şekilde telaffuz edin bakalım. Bekliyorum. Evet, geliyor şimdi. Buyurun. Lütfen kendi kendinize içinizden bu özel varlığın, özel yaratığın ismini kendinize söyleyin. Söylediniz. Güzel. Ben söylemiyorum. Siz söylediniz. Kendinize söylediniz. Peki şimdi benim sorularım gelecek. Ve ne olur bu soracağım sorulara teknik cevap vermeyin. Hissederek cevap verin. Evet, biz bu kendinize söylediğiniz varlığın adını neden era değil de, neden ira değil de, neden era değil de, neden ıra değil de, neden eyrı değil de arı diye telaffuz ediyoruz? Bak arı, arı. Yani neden yazıldığı gibi telaffuz ediyoruz? Demek istediğim şu. Şurada gördüğünüz bu varlığın adı olan Yazılmış kelimeyi neden arı diye telaffuz ediyoruz da erı, iğrı, era, ıra, eğri diye telaffuz etmiyoruz? Hadi bana bunu hissederek bir cevap verin bakalım. Ayhan Hocam buyurun efendim.
Daha önceden bu şekilde duyduğumuz için, kulak dolgunluğumuz olduğu için ve kolayımıza geliyor daha önceden duyduğumuz için.
Evet, Ayhan Hocam aslında neyi söylüyor biliyor musunuz? Ayhan Hocam sanki hayatını okuyarak ve yazarak devam ettirmeyen, sadece konuşarak hayatını devam ettiren bir insanın cevabını veriyor ve cevap doğru. Seher Can Hocam ne diyorsunuz efendim bu sorumun karşısında?
Hocam gördüğümüz her harfin kendisini telaffuz ederek söylüyoruz. Yani her harfin karşılığını söylüyoruz.
Evet.
Değiştirmeden söylemiş oluyoruz.
Seher Hocamın bu cevabını ben yorumluyorum. Evet, şu gördüğünüz harflerin her birinin tek bir ses karşılığı olduğu için biz bunu arı diye telaffuz ettik de erı, iğrı, era, ıra, eğri diye telaffuz etmedik. Bir daha tekrarlıyorum. Türkçe yazıldığı gibi okunduğu için, yani her bir sesin tek bir harf karşılığı olduğu için sevgili dostlar, bizim dilimiz yazıldığı gibi okunan bir dildir. Onun için yabancılar, yani çok istisnalar hariç, Türkçenin telaffuzunu kendi aksanları ile de olsa yapabiliyorlar. Çünkü yazıldığı gibi okunduğu için. Şimdi gelin sizlerle ilkokul birinci sınıf günlerimize dönelim. Ama hatırlamayacağız. Ben de hatırlamıyorum, rahat olun. Ama dönelim. Sınıf öğretmenlerimizin yaptığı bir etkinliği buraya taşıyalım. Sınıf öğretmenlerimiz okutabilmek için belli bir süre sonra harflerin ses karşılıklarını vermeye başlarlar. Bak, ses karşılıklarını. Bak, isimlerini değil, ses karşılıklarını. Dolayısıyla şu gördüğünüz harfi biraz da abartarak, evet, çok kısa bir şekilde bize telaffuz ettirirler. Önce kendileri derler. Derler ki A. Bak, A değil, A. Kısa çünkü. A. A. İkinci harfi ise biraz böyle abartarak R, R, R. Arkadaşlar, Türkçe'de de İngilizce'de de sessiz harfler kendi başına telaffuz edilirken doğal olarak ı sesine alarak telaffuz edilirler. Şu gördüğünüz ikinci harfte sessiz bir harf olduğu için bunları özellikle anlatıyorum. Biraz sonra aynı kuralları İngilizce'de kullanacağım. Bak. R, R. Aşağıdaki harfte I.
E, E. İşte bu harflerin karşılık geldiği sesleri okuma yazma sürecinde ama konuşma sürecinde değil. Evet güzel insanlar, önümüze gelen bir metni çocuk okuma sürecine girdiği an ufak tefek sıkıntılar hariç bu kelimeyi gördüğünde arı diye okuyacaktır. Az önce Ayhan Hocam'ın ifade ettiği şekilde çocukluktan gelen o telaffuzu artık harflere taşımıştır. Arı. Bunu arı diye okumasının sebebi oradaki her bir işaretinin karşılık geldiği sesin ne olduğunu bilmesidir sevgili kardeşlerim. Şimdi buraya kadar bu işin Türkçe kısmı. Türkçe genel olarak yazıldığı gibi telaffuz edilen yani okunan bir dildir. Bir dilin yazıldığı gibi telaffuz edilmesi ne anlama gelmektedir? Bir dilin yazıldığı gibi telaffuz edilmesi o dilin alfabesinde yer alan her bir harfin tek bir sese karşılık gelmesidir. Güzel insanlar. Bırakın İngilizceyi, unutun ya. İngilizceyi unutun şimdi. Gelin. Kendi ana dilinizin telaffuzundan getirdiğiniz alışkanlıkla şu karşılaşacağınız kelimeyi bana telaffuz eder misiniz? Bak bir daha söylüyorum. Kendi ana dilinizin telaffuzundan getirdiğiniz alışkanlıkla, yani kendi ana diliniz yazıldığı gibi okunan bir dil olduğu için alışkanlıkla bana şu kelimeyi telaffuz eder misiniz dediğimde hepiniz buna vurgulu bir şekilde
Ten, ten, ten.
tamam, sıkıntı yok. Yazıldığı gibi okuduk. Evet, bir sonraki kelimeyi diye okuyacaksınız.
Pen.
Çünkü yazıldığı gibi okunuyor ya. Güzel. Ama şimdi bu pen kelimesini gördüğünüz zaman, hani ilk defa İngilizce ile karşılaştığınızı düşünün. Birden şok olacaksınız. Niye? Aa ne güzel diyeceksiniz ya. Türkçe'de yazıldığı gibi okunuyor. Bu kelimelere bakarak İngilizce'de yazıldığı gibi okunuyor. Oh harika, on numara. Hatta ben sizin bu duygu ve düşüncenizi daha da netleştirebilmek için bir kelimeyle daha tanış, tanıştırıyorum sizi.
Tent.
Çadır. Oo, her şey güzel. Üç kelimenin üçü de İngilizce, üç kelimenin üçü de yazıldığı gibi telaffuz edildi. Şimdi o kadar mutlusun, o kadar rahatsın ki bu rahatlıkla, bu mutlulukla doğal olarak bu kelimeyi acaba var mı bu kelimeyi bana yazıldığı gibi okuyacak olan?
B E.
Bak çok Haluk Hocam tekrar edin güzel insan.
B E.
İşte böyle okunur arkadaşlar bu. B E. Yazıldığı gibi okuduk şu anda. Rahatsınız ve mutlusunuz. O ne güzel B E. Arı zaten. Ama bana hocam bir de siz telaffuz eder misiniz dediğinizde ben bunu size
B, B.
B.
Diye telaffuz ettiğimde yüzde elli şoksunuz, yüzde elli ümit varsınız. Yüzde elli niye şoksunuz? Yazıldığı gibi okunmadı. Yüzde elli ümit varsınız, dediniz ki herhalde bu istisna. Ama bana hocam İngilizcenin telaffuzuyla ilgili bir yüzde ellilik şüphemiz oluştuğu verdiğiniz örnekle dediğiniz an ben de size şunu dediğim arkadaşlar, kusura bakmayın. İngilizce ne yazık ki yazıldığı gibi okunan bir dil değildir. Hakkınızı helal ediniz. Şu gördüğünüz ten, pen, tent, bunlar telaffuz noktasında istisna kelimelerdir. Bunlar otuz, kırk, elli, yüz diyelim. Hadi sizin hatırınız için beş yüz diyelim. Kelime yazıldığı gibi okunur İngilizce'de ama geri kalan hadi diyelim sekiz yüz bin kelime yazıldığı gibi okunmaz. Dediğim an evet, siz artık şoklardasınız. Niye? Çünkü ilk defa karşılaşıyorsunuz İngilizceyle. Çünkü kullandığınız dil olan Türkçenin kurgusuyla tamamıyla farklı bir durumla muhatapsınız. Ve bir problemle yüz yüzesiniz. İngilizce istisnalar hariç yazıldığı gibi telaffuz edilen bir dil değildir. Başka bir söylemle İngilizce'de bir kelimenin yazılışı ve okunuşu birbirinden farklıdır. Bir dilin yazıldığı gibi telaffuz edilmemesi ne anlama gelmektedir? Bir dilin yazıldığı gibi telaffuz edilmemesi o dilin alfabesinde yer alan her bir harfin tek bir sese karşılık gelmemesi, bazen birkaç harfin tek bir sese karşılık gelmesi, hatta bazen kelimenin yazılışında var olan harfin hiç telaffuz edilmemesi. İşte İngilizce telaffuz açısından ana dilimiz Türkçe ile karşılaştırıldığında böylesine problemli bir dil. Peki telaffuz açısından bu zorluk ana dili yazıldığı gibi okunan bizler için nasıl aşılabilir? İngilizcenin kolay telaffuz edilebilmesi için dil bilimciler standart bir telaffuz alfabesi oluşturdular. Amaç bu alfabe yardımı ile İngilizceyi yazıldığı gibi telaffuz edilen bir dil haline dönüştürmektir. İşte telaffuz alfabesi dediğim alfabede yer alan harfler bunlar. Şimdi bu problem nasıl aşılacak? Lütfen eski günlerinize dönün. İngilizce öğretmenlerinin telaffuzla ilgili size ne söylediklerini şöyle bir hatırlayın. İşte şu harfle şu harf yan yana gelirse böyle telaffuz edilir. elli bin tane kural. Hangisini aklına tutacağım? E, hocam ama işte e, konuşulsa da biz dinlesek de e, oradan çıkarırız da, de. Ya arkadaşlar bakın, yıllarca lisede Öğretmenlik yaptım. İlk dersimden Haziran ayının son dersine kadar telaffuz ettiğim kelimelerden bir tanesi öğrencidir. Student. Hala öğrenci yüz kez, bin kez beni dinlemesi student diyor. Niye? Çünkü dinleyerek olmuyor bu iş. Niye dinleyerek olmuyor? Dinleyerek olacak çağ geçti o sıfır beş yaş arası. Dilin edinildiği çağ. Özel bir dönem ama biz artık o işi bitirdik. O, o dönem bitti. Yani dinleyerek bir kelimeyi öğrenmek o, o iş bitti. Çok ciddi bir müzik kulağın olacak. Acayip bir müzik kulağın olacak da seslerin hepsini kapacaksın. Öyle bir müzik kulağı hepimizde yok ki. Çok nadir. Özel insanlar onlar. Evet. İşte, işte bu problem nasıl aşılmış? İngiliz dil bilimciler tutmuşlar. Demişler ki benim dilimin güzel konuşulması için ne yapmam lazım? İngilizce'deki bütün sesleri tespit etmişler. Ses, ses. O dilde kullanılan bütün sesleri tespit etmişler. O seslerin her birine tek bir harf karşılığı gelecek şekilde yeni bir alfabe oluşturmuşlar. Bu alfabenin adına da International Phonetic Alphabet, Uluslararası Telaffuz Alfabesi adını vermişler. Kendi dillerinin daha doğru telaffuz edilmesi için. Ve iş o kadar kolaylaşmış ki ve her İngiliz öğretmeni bunun dersini almasına rağmen ne yazık ki derslerde şu alfabeden biraz bahsedilse, çünkü bu pratiği benim evlatlarım yapmışlar zamanında kendi ana dillerini öğrenirken sınıf öğretmeni onlara A dedirmiş, B dedirmiş, C dedirmiş, Ç dedirtmiş, D dedirtmiş, o harflerin karşılığı olarak sesleri öğretmiş ya. O bilgi birikimini al, tazele İngilizceye aktar. İşte buyurun, olay bu işte. Şimdi aynı mantığı az önce dersin başında ana dilimiz Türkçe için anlattığım mantığı burada anlatacağım. Kardeşler, karşınızda bir tane işaret. Şimdi bana diyeceksin ki haklı olarak, hocam hadi bu işareti anladık da tanıyor zaten bu harfi. İşaret dediğime bakmayın, harfi tanıyoruz da bu yanındaki korumalar ne oluyor? Hangileri kardeş? Bak şunlar ne oluyor hocam? Bak şunlar. Ha, şimdi onları anlatacağım. Burada anlatacağım ve daha açıklamayacağım, gerek yok. Bunlar ne oluyor hocam? Bunlar koruma mı? Bu iki tane eğik çizgi diyor ki kardeşim benim sınırladığım alanda her ne varsa oradaki harflerin her birini ses olarak göreceksin. Ses. Yani şu işareti gördüğün an aklına bir ses gelecekti. O iki çizgi olur. Peki ne gelmesi lazım? Çok kısa bir B sesine karşılık gelmektedir bu işareti. Kodla. Kodla biliyorsun ama ilk defa karşılaştığını düşün. Kodla şimdi. O işareti bu sesle kodla. B.
B. Şimdi sevgili dostlar şöyle bir şey söyleyeyim. E, hocam ben gerçekten güzel İngilizce konuşmak istiyorum. Bak güzel. Böyle müzik gibi konuşmak istiyorum. İyi telaffuz etmek istiyorum. Ben önemsiyorum hocam bu telaffuzu dediğin an her bir harfin hakkını vereceksin. B, B, B. Vereceksin bunların hakkını. İndik aşağıya. Evet. Şu harf ne oluyor Tahir hocam? Bak hemen şu göstereyim. Şu harf ne oluyor Tahir hocam? E yanına yazmışım. Kodla hemen güzel insan. Kısa bir hem de çok kısa bir i. Bak i değil. İ. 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 Gördün mü? Sesine karşılık gelmektedir. Şimdi üçüncü harfimize bakalım. Tamam, onu da biliyoruz. Da bu yanındaki ne oluyor hocam? Şimdi bana haklı olarak soracağım hocam tamam da bu yanındaki ne oluyor hocam? Bu yanındaki bu iki nokta üstte ne oluyor? İ. Bak İ, İ, İ. Yukarıdaki İ, aşağıdaki hafif uzun bir İ sesine karşılık gelmektedir. O iki nokta ne yapıyor? Telaffuz alfabesinde sesi uzatıyor. İ. Evet, bunu da böylece hallettikten sonra şimdi sen bu üç tane harfi kodladın kafana. B, I, İ. Güzel. Ve buyurun. Bir durum var ortada şimdi. Bu durumu bir tanımlayalım. Neyi tanımlayalım Tahir Hocam? Bak, çok basit bir açıklamayla diyeceğim ki eğer sen güzel insan İngilizce bir kelimeyi yazmak istiyorsan buraya bakacaksın. Başka? Eğer telaffuz etmek istiyorsan o zaman da şu iki çizgi arasındaki harfleri kullanarak bu kelimeyi telaffuz edeceksin. Seni bir konuda uyarıyorum. Arkadaşlar, yazıyorsan bura, okuyorsan bura. Sakın buradaki herhangi şeyi bu tarafa aktarma. Sakın şöyle bir şey yapma. Hocam, acaba oradaki iki tane E şuradaki i'ye mi karşılık? Asla öyle bir şey yapma. Kardeşim ben bu kelimeyi yazmak istiyorsam böyle yazacağım. Okumak istiyorsam da böyle okuyacağım. Bunlar iki farklı olay. Birbirine asla karıştırma. Elmalarla armutları sakın toplama. Evet, kelimenin yazılışı ve kelimenin okunuşu. Bu kelimeyi okuyabilmek için güzel insan senin şu gördüğün harfin sesletimini ve şu gördüğün harfin sesletimini ayrı ayrı bildikten sonra bunları birbirine ekleyip B, B, B artık telaffuz ettin. Yani tabiri caizse B E diye yazılan bir kelime B diye okunuyor. Siz bana bir soru soracaksınız haklı olarak. Hocam biz tamam anladık hadi. Burada yazılan şuraya göre telaffuz edelim de biz bu kelimelerin yazılışlarını nereden bulacağız diyorsan rahat ol. Bunun sözlüğü var. E hocam her zaman sözlük mü açacağız, merak etme.
Fazla değil, üç yüz beş yüz kelimeyi doğru telaffuz ettiğin zaman zaten diğerlerini sen tahmin edeceksin nasıl telaffuz edeceğini. Buna meleke kesbetmek diyorlar. İngilizce telaffuzunu çalışacağımız kelimemizi sözlükte arayalım. Kelimemiz şu anda karşımıza çıktı. Şimdi bir an gelin telaffuz noktasında İngilizce ve Türkçenin benzer diller olduğunu düşünelim. Ve İngilizcenin Türkçe ile telaffuz noktasında aynı olduğunu düşünelim. Yani biz bir kelimeyi genel olarak nasıl telaffuz ediyoruz? Nasıl yazılıyorsa genel olarak öyle telaffuz ediyoruz. Evet. O zaman İngilizce'de eğer bizim dilimiz gibi ise bir İngiliz'in bu seçili olan kelimeyi up diye telaffuz etmesi gerekiyor. Fakat İngilizce ne yazık ki yazıldığı gibi okunan bir dil değil. Bu durum yazıldığı gibi okunan dilleri konuşanlar için bir problem oluşturuyor. Peki bu problem nasıl aşılacak? Evet, bu problemi İngiliz dil bilimciler İngilizcenin yazıldığı gibi okunmasını sağlayan bir telaffuz alfabesi geliştirerek çözmüşler. Ama şunu özellikle vurgulayayım. Ana dil İngilizce olan biri için telaffuz alfabesine ihtiyaç yok. Neden? E çünkü zaten o onun ana dili ve o duyarak öğreniyor bu kelimelerin telaffuzunu. Dolayısıyla onun bir telaffuz alfabesine ihtiyacı yok. Telaffuz alfabesine ihtiyacı olan bizim gibiler. Yani ana dili yazıldığı gibi okunanların İngilizce telaffuz alfabesine ihtiyaçları var sevgili arkadaşlar. İşte şu anda kullandığım bu sözlük her bir kelimenin İngilizce telaffuz alfabesiyle nasıl yazıldığını gösteriyor. Standart olarak ama sevgili arkadaşlar. Standart yani kurallı olarak gösteriyor. Evet, kelime Türkçe mantıkla up diye telaffuz ediliyor. Bakalım İngilizce'de nasıl telaffuz edilecek? İşte burada bizim bilmemiz gereken ne sevgili arkadaşlar? Şu. Biz bu kelimenin İngilizce telaffuz alfabesiyle yazılan kısmına bakmamız gerekiyor. İşte burası. Burayı anlamlandırmamız gerekiyor. Öncelikle şu iki eğik çizgiye birlikte bakalım. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bu iki eğik çizgi bize şunu söylüyor. Diyor ki bu iki eğik çizginin arasında yer alan o harfler o kelimenin telaffuz alfabesine göre yazılış biçimi. O zaman bizim demek ki bu iki eğik çizgi arasındaki harflerin her birinin karşılık geldiği sesin hafızamızda kayıtlı olması gerekiyor. Evet, şu işarete yoğunlaşalım. Bakın bu işaret A, A, çok kısa bir A sesine karşılık. Bakın A demedim, dikkat edin. Biraz e, gırtlağımı zorladım. A. Gerçekten de öyledir. A. Kısa telaffuz edersen A diye telaffuz edersin.
Peki sonraki işaret, evet tanıyorsunuz, bu iş, bu harfi tanıyorsunuz arkadaşlar ama bu harfi tanımak değil mesele. Bu harfin karşılık geldiği sesi bilmek gerekiyor. Bu harfin karşılık geldiği ses P, P, P. Evet, artık biz bu harflerin ses karşılığını biliyoruz. Şimdi yapacağımız son ile işlem bu iki sesi birleştirmek. Evet, bakın A ve P seslerini birleştirmemiz gerekiyor. Şimdi birleştiriyorum. Dikkat edin. Up, up, up. Ben bu kadar telaffuz edebildim. Telaffuz alfabesini kullanarak. E bir de orijinal dinleyelim bunun.
Up,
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 up.
up. Evet, temel olarak olay bu sevgili arkadaşlar. Bildiğimiz gibi İngilizce kelimeler İngilizcenin özelliğinden ötürü yazıldığı gibi okunmamaktadır. Ana dili İngilizce olmayan kişilerin daha kolay telaffuz etmeleri için bir telaffuz alfabesi geliştirildiğini daha önce ifade etmiştim saygıdeğer kardeşlerim. Bu kelimelerin telaffuzu için telaffuz alfabesiyle nasıl yazıldığını gösteren sözlükler var. Bunlar gerçekten kaliteli sözlükler. Yani tabii sadece telaffuz için kullanılmıyor onlar. Başka amaçlar için kullanılıyor. Şimdi ben size bu sözlüklerin telaffuz için nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Bakın şimdi kelimemiz karşınızda duruyor. Yani bu bir Türkçe kelime olsaydı biz bunu telaffuz etmeye kalksaydık beet diye telaffuz edecektik. E, İngilizce'de telaffuz açısından Türkçe gibi yazıldığı gibi okunan ya da yazıldığı gibi telaffuz edilen bir dil olsaydı evet onlar da bu kelimeyi beet diye telaffuz edeceklerdi. Ama öyle bir dil değil. Yani kelimelerin nasıl telaffuz edildiğiyle ilgili de böyle bir sürü kural geliştirmeye de gerek yok. Ne yapmış İngiliz dil bilimciler? Bu problemi çözebilmek için, yani bizim gibi ana dili yazıldığı gibi okunanların daha rahat telaffuz edebilmeleri için bir telaffuz alfabesi geliştirmişler. Peki neydi bu telaffuz alfabesinin esprisi? Bakın kelimenin yazılışı aşağıda yer al, yer alan, bakın bu da kelimenin telaffuz alfabesi eşliğinde okunuş. Peki şimdi bana diyeceksiniz ki hocam iki tane var orada. Evet arkadaşlar, daha önce de ifade ettiğim gibi bu İngiliz aksanıyla telaffuzu gösteriyor. Bu da Amerikan aksanıyla telaffuzu gösteriyor. Ben de Amerikan aksanını tercih ediyorum. Daha bana göre dolu geliyor. Bana göre konuştuğum ana dilim olan Türkçe'ye daha yakın bir telaffuzu olduğu için Amerikan aksanını tercih ediyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi telaffuz şu iki eğik çizgi arasında yer alan harflere ya da işaretlere bakalım. Bu işaretlerin her birinin karşılık geldiği sesi bilmek zorundayız. Ve onları birleştirdiğimizde biz kelimeyi telaffuz edeceğiz. Bakın şimdi. B. B. Evet. Bu işareti ya da bu harfi bu şekilde telaffuz etmeye kalksak kısa bir i. Ama yanında uzatma işareti olan iki nokta var arkadaşlar. Dolayısıyla bu işareti hafif uzun bir şekilde telaffuz ediyoruz. İ ve sondaki harfimiz, telaffuz harfimiz T. T. Evet. Hepsini birleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beat, beat, beat.
Beat.
Şimdi işte bu sözlüklerin en güzel özelliği, bana göre en güzel özelliği, evet telaffuzu yaptık da tamam telaffuz harfleriyle yaptık da acaba doğru mu yaptık? Bir de orijinal seslendirmeyi dinleyelim diyorsanız bakın hemen şuraya bakın. Zaten hemen Amerikan aksanıyla olduğunu gösterdi arkadaşlar. Bakın şimdi
Beat.
gördünüz mü? Beat,
Beat.
beat,
Beat.
beat. İşte olay bu sevgili arkadaşlar.